Evet. Çok güzel koyumuzdan şu insanlar gelmeden sağdan çıkalım. Evet sevgili dostlar, şimdi Knidos'tan İlter abiyle geldik, dolaştık. Çok güzel bir yerde çıktık. Artık tekrar geri dönüyoruz. Gelirken mikrofonun şeyini takmayı unutmuşum. Kablosunu. Hoş mikrofonun bir şekilde bir zor görmüş benim mikrofon. Herhalde deadcat'i de gitmiş. Kendisine de bir şeyler olmuş. Ama olsun, çektiği kadar çekiyorum gari. Denizin rengi harika. Buraya gelen yol da çok güzel. Sadece karşılıklı iki araç gelirse geçmeleri zor olabiliyor. Onun için dikkatli gitmek lazım. Onun dışında yol çok güzel. Gördüğünüz gibi. İlter abi benimle misin? Alo alo. İlter abiden sadece hışırtı geliyor, ses gelmiyor. Sesin çok az geliyor abi şimdi, minnacık bir ses geldi. Hoparlörün acaba yana doğru gitmiş olabilir mi mikrofonun? Biraz daha geldi ama hala çok az.
Yolu çok güzel buranın ya. Karşıda arkada tabi Datça Yarımadası'nın ucundaki devasa dağlar. Orada çok güzel bir liman var. İç liman, bu taraftaki liman güneye bakıyor artık Akdeniz gibi. Hemen dış taraftaki limansa Ege'ye bakıyor. Şimdiye kadar gördüğüm en büyük İyonya kentlerinden bir tanesi bu. Şimdi geliyor abi. Ne oldu ki acaba? Arkalara mı gitti ki şey? Mikrofon mu kaydı ki? Ne oldu ki? Motorcu milletine düzlükte selam verdirdim. Bu konuda ihtilaf var biliyorsun abi. Selam verince güvenli sürüş eğitmenlerinin bir kısmı şeye kızıyorlar. Abi adamın elini bıraktırıyorsunuz, yapmayın böyle diye. Elini bırakmadan nasıl selam vereceğiz? Böyle selam daha güzel. Ayağımızı mı uzatalım? Bazıları öyle yapıyor. Senin sesin bir gidip geldi, bir daha bir konuş bakalım. Kesik kesik geliyor senin ses. Bir bakalım ona ya. Gelirken güzeldi. Mikrofonda gürültü engelleyici var bizim interkomlarımızda. Şu an İlter abinin mikrofonu gürültü engelleyicisi sürekli devreye giriyor bir sebepten dolayı. Onun için onun sesini kesiyor. Ben duyamıyorum. Onu tartışıyoruz bir taraftan. Durduğumuzda düzgün çalışacaktır mesela. Aşağıdaki plajlara baksana.
İlter abi de 2024 Transalp var. Bende 2025 var. Motorlar iki ayrı motor kadar birbirinden karakteristiği farklı gördüğüm kadarıyla ya da ben farklı kullanıyorum. Ben mesela sürekli vites yükseltip alçaltırken İlter abi scooter kullanır gibi bir tek viteste bütün hızları karşılayabiliyor. Acaba şanzıman dişli oranları falan da mı değişti ki bunların? Sanki öyle bir şey var gibi geliyor bana. Şimdi ara ara geliyor abi. Tamam, bir düzlükte durayım da intercom bir kontrol edelim. Şu virajlar bir bitsin. Köy vardı ya şurada. Şimdi çene açılır kastı mikrofon dışarıda olduğu için o mikrofon bizimkilerden farklı. Bizimkiler full face olduğu için mikrofonu içeride. Çünkü o düzgün rüzgar kesici özelliğini yapamasa karşı taraf hışırtıdan hiçbir şey duyamaz. Abi şu yolda sürdük ya. Aa, çok güzel ya. Yani yol bitsin istemiyorum. Onun için hani onunla gidesim var. Etkinlik alanında da elbette çok güzel, eğlenceli ortam ama tabii motorla sürmek gibi değil. Tepe üstü, hop görüş alalım. Viraj varmış. Arkamız müsait, yola bir şey olmuş. Bu renkli şey ne? Birisi bir şey döke döke gitmiş. Mesela yağsa sakat. Az miktarda ama Yol sağa yukarı gidiyor, görüyoruz. Tepe üstü sollayıp gelen olur. Onun için sağa doğru gelip yavaşlıyoruz. Yerdeki şey kurumayan bir şey. Demek ki ya mazot gibi bir şey. Su olmadığı kesin, ya yağ. Bir arabalık yolda daralan yol levhası var. Arkası görünmüyor. Hem şöyle bakarak geliyoruz, evet. Bu yerdeki siyah şey beni tedirgin etmeye devam ediyor. Burada olabildiğince açıktan girip karşıyı görmek lazım ama yol çok dar. Onun için, manzaraya bak ya, şu manzaraya bak ya. Çok güzel be. Ne oldu? Neden bir ses sorunu yaşıyoruz? Mikrofonuna bakayım, çevir. Aa, şeyden oluyor, yakandan. Şu yakanı kapat. Aşağıdaki yakanı. Acaba o mu aşağıdan ses yapıyor? Konuşsana bir. Alo alo.
Şimdi? Alo.
Ha, bir daha konuş.
Alo. Var mı?
Çok az geliyor.
Allah Allah. Kapat bakayım.
Kapatıp aç abi be. Eldivenlerin nerede senin? Allah'ım yarabbim. Şu manzara çok güzel ya. Zeytinyağı. Bu toprakların dağı taşı zeytin. Buraların madeni zeytin ama hala altından maden çıkarmaya çalışıyorlar. Akıl alır gibi değil. Yer üstünde zaten madenimiz var. Yer altına niye deşersin?
Çok güzel bir köy. Ama işte mesela bizim için gelip geçerken öyle gördüğümüz güzel bir köy ama bu köyde yaşamak eminim bir sürü zorluğu beraberinde barındırıyordur. Çünkü bir yarımadanın ucunda bir yerde yaşamak kolay bir şey değil. Orada gördüğünüz bir tane klasik BMW vardı. Kahvede okey mi oynuyorlar, ne yapıyorlar anlamadım ki. Çiçekler şahane açmış. Şu köyde doğdun, yaşadın, öldün desen çok uzun yaşasan 100 sene. Bu kadar dünyada geçireceğin süre bundan ibaret.
Tepe üstüne geliyoruz. Tepenin üstünün ardında sağ viraj levhası var. Yaya geçidi var. Okul diyor ama köyde okul var mı ki? Bunu anlayamadım. Sola viraj, sağa konumlanıyoruz. Sağdan bir çıkış. Sağ viraj. İleride sola gidiyor yol. Daralan yol var. 30 kilometre diyor. Soldan devam ediyoruz. Meskun mahalle geldik. Yavaş, sağdan soldan çıkan olur. Karşıdan gelen abi bizim üstümüze gelebilir. Hop, yapacak bir şey yok. Ne güzel ev yapmış adam. Sağdan doğru görüş alıyoruz. Çok sağa gitmiyoruz. Orada zemin kötü. Burada gazlıyoruz. Sollayıp gelen olur. Tepe üstü arkasını göremiyoruz. Sağa yanaşıyoruz, yanaşıyoruz, yavaşlıyoruz, yavaşlıyoruz, yavaşlıyoruz. Görüş geldi. Tepenin üstüne kadar gazlamaya devam. Şimdi hemen sağa yanaş, yavaşla. Görüş geldi. Devam. Sağdan bir çıkış var. Birisi gelebilir. Şu ileride. Hiç bakmadan yola atlayabilir. Şöyle tehlikeyi ortaya doğru gelip varsa var mı? Yok. Sola dönüş. Sola dönüş ikinci levha. Evet, yol aşağı gidiyor. İleriden sağa dönüyor yol. Arkası görünüyor. Şu ağaç bir şey gizliyor olabilir mi? Gizlemiyor. Devam. Yine arkasını göremiyoruz. Tepeye geliyoruz. Rüzgar zaten sağa sağa itiyor bizi. Yine devam. Sola dönüş. Sağ pozisyon alıyoruz. Virajın dışını görmek için. Virajı gördük. Tehlikeden uzaklaşıyoruz. Arkadaki siyah bizi görür mü? Şöyle dışa çıkalım. Sollama serbest dediğine göre yol düzeliyor. Sollayıp gelen olur. Yoksa burada basıyoruz. Sol sağ viraj var. Sollama yasak, görüş kaybolacak.
Tepenin üstünde adam bir frene bastı. Ne oldu acaba orada? Sağa doğru bir gidelim, bir şey oldu. Adam sadece ürkmüş olabilir. Önüne bir şey çıkmış olabilir. Yol sağa ileri gidiyor. Şöyle soldan biraz görüş alıyoruz. Var mı gelen giden? Yok. Hemen sağa pozisyonlanıyoruz. Virajın içini görüyoruz. Yine sola dönüş. Levha bize uyarı veriyor. Yolun kenarında mıcırlar var, basmıyoruz. Karşıdan gelenler var. Selamımızı veriyoruz. Bunlar bizim çocuklar. 30 kilometre daralan yol. Hafif soldu, şöyle yolu görmek için gördük. Şu anda göremiyoruz kavşağın dışını. Onun için yavaş ve sağa doğru. Kapısı açılır. Tehlikeden uzak. Güvenlik balonu sağa doğru. Devam. Kasis var. Sağdan bir yol bağlantısı var. Gelen olur. Bakıyoruz, burası daralmış. Motorlar biz geçeriz diye düşünüyorum buradan. Allah. Arka çantada da zincir dahi var benim. Buradan aşağı gidiyoruz. Traktör geliyor. Şöyle. Kamera çeken konuşan var. Ne yapıyor bilmiyorum. Aslında düz gidip Datça'dan benzin diyordu İlter ama artık yarın dönüşte alacağız. Düz gidiyoruz. Ceylan çıkabilir. Ve ne yapalım ceylan çıkabilirsin? Mesela nasıl bir tedbir almalıyız? Onu bilmiyorum. Tepe üstü görüş geldi. Gazlıyoruz. Sağa doğru viraj var. Virajın içini göremiyoruz. Arkamız temiz. Devam. Sağ viraj. Yolda bir yaya var. Karşıya geçer. Arkamız temiz. İlter takip ediyor. Karşıdan bir araç göründü. Köşeden. Güvenlik balonumuzu açtık. Sola bir dönüş var. Biri birisini sollayabilir. Onun için olabildiğince dıştan gidiyoruz. Benim motorumun kıçı buralarda sağa sola böyle bir kendince artistlikler yapıyor. Yol düz, sağ viraj. Gidiyoruz. Sağ viraj dedi. İleride bir tane araç var. Varsa belki sürücüsü vardır. Karşıdaki eve geçebilir. Şöyle ortadan arkamız temiz. Devam. Köye geldik. İnek çıkabilir. En tehlikeli şeylerden birisi. Yavaşladık. İnsan çıkabilir. Vebali ağır olur. Yavaşladık. Köyün içinden devam. Az gürültü yapalım.
Şuradaki birasını içen dayılara el sallayalım. Yok şeyciymiş, arıcıymış. Ben de bir sandım. Arkamız temiz. Devam ediyoruz. Selamımızı verelim. Mesela şurada köyün çıkışında bir şey olsa, kalma durmamız gerekse bu dayılar bize selam verdiğimiz için koşarlar yardıma. İyilik bulaşıcıdır. Devam ediyoruz. Köyün içindeyiz, hızlanmıyoruz. Hala köyün içindeyiz. Sağ tarafta bir market var. Marketten çıkan olur. Solda sokak, sağda bir yol ağzı var, trafo var. Yoldan gelen yok, devam. Sol tarafta yine bir mekan var. Orada bir otopark kapısı açık. Bir araç çıkar çıkmadı yürüyen abi karşıya geçmez. Devam ediyoruz. Köyün çıkışına doğru geldik. Anam burada bozuk yer varmış. Ama ev yemekleri var. Yemeğe gelinebilirmiş buralara. Köyün içinden doğru usul usul. Hoplaya zıplaya. Bu abi şuradaki asfaltı kullanır, bizim yola gelir. Onun için yandan. Evet. Şimdi tekrar gidiyoruz. %10 eğimle yokuş aşağı iniş var. Yokuş aşağı inişte vitesi toplam motorun çevirebildiği devrin yarısını da tutmamız lazım. Yani 4000 devir civarında olmalı. Ki gaz saldığımız zaman kompresyon yapabilsin virajlar. Çünkü burası virajlarla ineceğiz. Viraj öncesi hız, konum, sal. Viraj bitti, yeni konum. Tır geliyor yavaşla dönerken çünkü arka tekerleri virajın içini kapatır. Araç geliyorsa mutlaka bizim şeride basarlar. Allah'ım çiçekler çok güzel. 50 kilometre daralıyor yol, sola keskin viraj levhası. Yavaşladık, zeminde pütürlü. Arkamız hafifçe sağa doğru atacak. Kaplama fena değil. Şurada bir araba var, arkasında bir şey yok. Sola keskin viraj. Şahane bir manzara yine. Düz gidiyoruz. Cenderme geliyor. Cendercek herhalde. Şöyle kenara doğru gidelim. Çünkü motorlu görünce onlar şeridi ortasında tutmaya uğraşmamalı. Yollar çünkü burada.
Sağdan bir yol ayrımı var. Oradan bir çıkan olur. Dikkat etmek lazım şuraya. Biz şekil 1A'da görüldüğü gibi bu abi oradan çıkar. Onun için şöyle, benim navigasyonum düz gösteriyor. Herhalde düz gidiyoruz. Yanlış bir yere gitmiyorsam. Evet, hatırladım, burada ambulans vardı. Sağlık ocağı var. Köy bitti. Tepe üstü kimseyi göremiyoruz. Sağa yanaş yavaşla. Görüş geldi. Sağ viraj. İleride sola viraj. Sağ sol viraj burası. Girdik. Sağa gelin. Burası keskin virajmış. Keskinse yavaşlıyoruz. Limiti takip ediyoruz. Limit bizde gidiyor. Limit açıldı. Virajda gazlanmaz. Tekerden iki şey istenmez. Arkamız temiz. Düz gidiyoruz. Viraj sağa uzayan geniş bir viraj. Limiti takip. Limit gidiyor, limit gidiyor. Limit gidiyor. Burada gitmiyor. Yavaş, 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 yavaş. Limit bizde gitmeye başladı. Limit açıldı. Gazlıyoruz. Yeni pozisyon. Keskin sola viraj. Limit yavaşladı. Limit, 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 limit açıldı. Yavaşlayalım burada. Karşıdaki abi gibi. Karşıdan karşıya atlayan olur burada. Hızlıca geçiyoruz. Yayalar var. Sola doğru çıkıyoruz. Virajın içini göremiyoruz. Limit uygun. Hızımız limit için. Girdik bir. Oo, çok tatlı ama keskin virajda yakaladık. Zaten geldik artık. Abi geçmem ben, sen ne yapıyorsun? Şöyle geçtik. Yayalar var. Yayaları da geçtik. Burada bir etkinlik var. Biz buradan düz gideceğiz gidebilirsek. Böyle yumuşak zeminde depoyu sıkıca bacaklarımızla tutuyoruz. Gidon nereye gitmek istiyorsa oraya gidiyor.
Geldik. İlter abi demin kimle konuşuysan o sesin geldi bana.
Hayda.
Şu anda sesin geliyor.
İnanmıyorum sana.
Vallahi şu an çok çok net. Kabloya bakalım ama.
Bakalım o buraya.